Herkese merhaba. Arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz kalıplar mektuplarda en çok hata yaptığınız kalıplar. Şimdi seninle ya da sizinle ya da işte ailemle, ailenizle gibi kavramlarda burada dikkat etmeniz gerekiyor datif kavramına arkadaşlar. Ee, mesela işte mit du diyemiyorsunuz. Hani mit dir seninle, mit Ihnen sizinle, mit meiner Familie ailemle, mit ihrer Familie ailenizle, für dich senin için, für Sie sizin için, zu meiner Geburtstagparty doğum günü partime. Hani bunu davet ederken genellikle kullanıyorsunuz. Ya da işte senin partine geç geleceğim derken sizin partinize zu ihrer Geburtstagparty diyorsunuz. Ee, senin doğum günü partine derken zu deiner Geburtstagparty şeklinde söylüyorsunuz arkadaşlar. Ee, bunları elimden geldiğince sıkça paylaşmaya çalışacağım. Bu tarz hataları e, çok görüyorum çünkü mektup yazarken. O yüzden bunlara şimdilik dikkat ediyorsunuz. Hoşça kalın.